Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Swamp Attack serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Son hatırlarsınız arkadaşlar gene bundan bir önceki videoda olduğu gibi 10. haritamızda savaşmıştık. Arkadaşlar video beğenirseniz like abone olmayı unutmayın ve <clears throat> şöyle güzel iki haberim var arkadaşlar. Birincisi dün attığım video 720p 60 FPS oldu. Yani kaydı silip tekrar yüklemem işe yaradı. Keşke onu 4 gün önce yapsaymışım. Neden diye soracak olursanız. Çünkü 4 gün önce yapsaydım Ortada bir serisinin ikinci ve birinci ve ikinci bölümünü kurtarmış oldum ama yapacak bir şey yok inşallah. Bazen YouTube şöyle yapıyor. Mesela 60 FPS yüklediğiniz video 60 FPS olmazsa mesela FPS 60 yaptınız diyelim, olmadı diyelim. Sonradan 60 FPS ekleyebiliyor. Mesela benim Minecraft sezon 1 videolarımda birkaçı öyle oldu arkadaşlar. Onu fark ettim. Ve ikinci haberimde arkadaşlar topluluk kısmımız açıldı arkadaşlar. Topluluk kısmımız hayırlı uğurlu olsun. Yani ben tam yani ne zaman açılacağını bilmiyordum arkadaşlar. Onun hakkında bir fikrim yoktu ama herhalde anladığım kadarıyla arkadaşlar 650 abone de açılıyor. Çünkü bir de kanalımız 650 abone olduk. 650 abone de hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Bayağı geliştik. 650 abone olunca arkadaşlar anladığım kadarıyla topluluk kısmı açılıyor. Oraya da hayırlı uğurlu olsun yaz. Yani topluluk kısmımız hayırlı uğurlu olsun açılmış. Yani öyle yazdım. Yani orada resim falan yani onu çok sık kullanacağımı sanmıyorum. Mesela şöyle durumlarda kullanırım arkadaşlar topluluk kısmını, onu da söyleyeyim. Mesela bir olay olur. Mesela öyle mesela çok büyük olay olacaksa hadi oldu diyelim mesela video atamayacak mesela zamanım olmaz. Oradan bildiririm arkadaşlar birkaç gün ya da birkaç hafta ama birkaç hafta olacağını sanmıyorum da. Yani bir süre video atmam derim. Öyle olur ya. O zamanlarda kullanırım arkadaşlar topluluk kısmını. Başka ama şöyle zamanlarda da kullanıyoruz. Mesela bir oyun oynuyoruz mesela. Oyuna güncelleme geldi ya da yeni bir şey geldi mesela. Onun resmini falan da paylaşabilirim. Öyle bir şey de yapabiliriz. Öyle bir şey yapabiliriz. Ve şöyle bir şey de var arkadaşlar. Stick War 3'ün şeyi Stick War 3'ün arkadaşlar deneme sürümü iOS kullananlara çıktı yani. Ben baktım arkadaşlar. Yapımcı şey atmış. Discord sunucusundan iOS kullanıcılar için yani ilk Stick War 3'ü indirebiliyorlar beta sürümünü ama ben yapmaya çalıştım olmadı arkadaşlar. Benimki Android olduğu için herhalde olmadı arkadaşlar. Yani daha da uğraştıracağım, olmazsa da yani çıkmasını bekleyeceğim yani. Aslında çıkmasını beklemek de mantıklı. Aslında ilk yani yükleyip oynayabiliriz ama uğraşacağım, olmazsa da o yani daha fazla uğraşmanın bağlamı yok zaten. Ya çıktığı gibi zaten direkt oynayacağım yani. Direkt oynayacağım zaten demiştim. Ama ne zaman çıkar bilmiyorum işte. Ne zaman çıkacağını açıkçası bilmiyorum. Yani inşallah 2021'in sonlarına doğru çıkar ya da 2022'nin başlarına Ocak Şubat ayları arasında bilmiyorum. Ve 5500 para aldık. Güzel. Nice. 3 dakikada tamam. İyi.
Ve evet en son arkadaşlar su aygırlarıyla da kapışmıştık. Öyle bir olay olmuştu. Ve bu kadar arkadaşlar, 650 abone olduk. Gerçekten güzel oldu yani 650 abone nereden nereye yani. Evet arkadaki her zaman dediğim gibi aksiyonlu müzik işte bu. Şimdi bu su aygırı burada biraz daha bastırıyor herhalde. Oo geçti. Bleh diye öldü. Gene her zamanki gibi. Sığır. Hatta hayvan yani. Sığır dememiz zaten bir şey fark etmiyor. Hop evet hepsi öldü. Bence var hiç uğraşmıyorum. Şöyle bir arı kovanı atalım arkadaşlar. O kadar kilitlendim ki yani UFO geldiği gibi direkt sıkıyorum 3-4 mermi yani. Orada Kadir Dayı arkadaşlar 10. haritanın 15. level'ında açılıyor. Şimdi bakalım biz kaçıncı level'dayız? Tamam. Damla silicimiz bu arada bölümün ismi. 11. level'da arkadaşlar. Bu bölümde Kadir Dayı açabilirsek açacağız ama sanmıyorum. Diğer bölümde kesin açacağız ve yarın da arkadaşlar Minecraft videosu gelecek. Onu da sakın kaçırmayın derim. Çünkü güzel bir video olacak inşallah. Yani planım güzel. Gerçi planım şöyle arkadaşlar. Evime cam yaptıracağım. Yarın gelecek. Ondan sonra gelecek videoda arkadaşlar savaşacağım. Evet, yarın gelecek çok böyle yani ne olmaz cam yapacağız evime. Öyle bir şey yapacağız ama ondan sonraki gelecek video yani yarından sonraki gelecek Minecraft videosu bayağı iyi olacak. Yani gece yaratıklarla savaşacağım. Öyle bir şey yapabiliriz yani. Öyle bir şey yapmayı düşünüyorum daha doğrusu. Ya da şey yaparız. Madeni falan da inebiliriz. Evet madene ineriz. Ama gece bir savaşmak istiyorum yani. Yani bir yaratıklarla bir karşılaşmak istiyorum yani. Neyse bakarız. O videonun sırası gelince ona bakarız. Şimdi bunu alalım. Bak bunu alalım, bunu alalım. Evet bu gene tipsiz geldi.
Kontrol dışı diyor bölümün ismi. Ay zaten canı azdı. Neyse. Bak canı az olanı vuruyorum. Canı fazla olan geliyor bana dalıyor ya. Yok böyle bir şey. Tam az tabancasını değiştirdim pompalıyla. Ne kadar aptal şeylersiniz ya. Ay inşaat kastılar geldi. Açıklamasını bize söylemiyor. Sıçan da söylemiş. Zaten Timsah da bir kere söylediği için yani. Daha gerek duymuyor. Doğru. Baksanıza kunduz o kadar güçlü ki. Evimizin dibine kadar geldi. Komşucuma az kalsın vuracaktı yani. Gördüğünüz gibi su aygırlarını korkutuyor ama yani dünkü videoda zaten gördüğünüz gibi o komandoları korkutmuyor. O inek geldi de bakalım. Yani ineği gördünüz mü? Tam atacaktı bizim ayı molotof attı kafasına, vazgeçti atmaktan. Bak geliyorlar bak. Samurla ben göreyim geliyorlar. Harbiden bunun bölüm neymiş arkadaşlar? Kontrol dışı diyor. Bir şey değil mi? Bölümün ismiyle bölümün savaş mekaniği aynı yani. Hani harbiden uyumlu yani. Kontrol dışı ha, bunlar ne yapıyor ya? Ama Tatarya'yı da tek yersiniz yani. Öyle artistik yaparsanız bu arada. Bölüm bitti sandım, bu aptal geldi. Tamam 7920 altın güzel. Bir iki maç çıkarız buradan ya. Bunu alalım arkadaşlar. Bunu alalım. Başka da evet şuradanlardan alalım ve özellikle şundan alalım. Güzel. 13-14'ü de inşallah oynayabilirsek oynarız. Diğer bölüm o zaman 13 veya bundan sonra 14'ü oynarsak yani aynen onunla oynayalım. Diğer bölüm direkt Kadir Dayı açarak başlayacağız. Yani bir bölüm oynayacağız, Kadir Dayı açacağız. Güzel. Ya bir şey diyeyim, ben gene bir korkuluk atayım ya. Korkulu fark ettiyseniz daha sık kullanıyorum yani. Çünkü bir de atom bombasıyla bayağı iyi oluyorlar. Bunlar nereden geldi ha? Bunlar ne yapıyor?
Ya bir şey de bu inşaat kaskı abi fark ediyor yani, fark ediyor. Ya baksana vuruyorum vuruyorum ölmüyor. Böyle nasıl bir şey? Bir de durmadan sinek oluyorlar. Ama siz işini yani suyunu çıkardınız yani. Kim ne derse desin. Al, ben de vuut yaptım yani. Hani düşerken roket falan düşerken vuut diye ses geliyor ya. Yaklaştığını anlamamız için. O ben de onu yaptım işte. Ama ben 10 kat daha acımasızını yaptım yani. Hatta 100 kat. Bir şey değil mi? Kadir dayı, Kadir dayı diyorum ya. Konuşacağım bölümün sonuna kadar hayatta kalırsa iyi yani. Ama kalmadı değil mi? Evet. Olsun, zaten ben bölümü geçtim yani. Bu kadar basit. Tamam, bundan sonra bir level daha oynayalım arkadaşlar. Şunu fullleyebilir miyiz? Evet. Roket atar. Roket atarı kullanmıyorum zaten, bir düzü açtığımız ilk bölümden sevmemiştim yani pek. Yani sevememiştim yani. Çünkü atıyorsunuz yani tamam geniş bir alanı kapsıyor da bir yani saliselik yakma veriyor ve çok az hasar veriyor. Güvenlik devriyesi diyor. Tabii dibindeki adama fazla vuruyor da. Yani çok da bence kullanışlı değil. Az tabancası daha iyi bence yani. Güvenlik neydi? Güvenlik devriyesi. Bölümün ismi güvenlik devriyesi. Devriye. Ama bu sanki uzun gibi değil. Baksanıza hemen çeyreğine geldik ya. Hatta yarısına geliyoruz yavaş yavaş. Ama biraz bir 3 4 5 mermi orada fazla kullanmış olabilirim ki kullandım bence. Gaza geldim yani. Çünkü o şunları hiç sevmiyorum. Şu mavi tipsizler geliyor fır şeyle, süpürgeyle. Hiç sevmiyorum yani. Hiç nefret ederim yani. Atom bombasını çekiyor. Bir bölümde zaten yani o başlıklı bölümümüz var. Atom bombasını nasıl çekiyor arkadaşlar? Yani biriniz bir mantıklı açıklamasın. Atom bombasını çeken bir şey mi var abi? Böyle bir mantık mı var? Neyse. Yani mantık saçma ama oyun eğlenceli zaten yani. Zaten ben şakasına sorguluyorum arkadaşlar. Normalde ben öylesine sorguluyorum yani size hem zaman geçsin diye.
Ama yani normalde şeyi sevmem yani. Mesela bu oyunu oynarken oyunu sorgulamayı normal sevmem. Yani oyunu sorguluyorsa oynama, oynama yani. Mesela o zaman Minecraft da çok sorgulanacak bir oyun ama Minecraft'ta ben oynuyorum. Hiç de sorgulamıyorum yani Minecraft'ta mesela Minecraft'ta örümcekler normalde daha büyük ya da mesela arılar normalde daha büyük. Bunu niye sorgulayayım ki? Yani eğleniyorsam niye sorguluyorum yani? Yani bir oyun oynayacaksan sorgulamak için değil, eğlenmek için oynayacağım. Ama ben yani şimdi öyle eğlencesi sorguluyorum yani böyle ciddi bir şekilde sorgulamıyorum. Zaten atom bombasında yani çekmesi çok daha yani dikkatli olursak zaten çekemez yani. O zaman son dokunuşlarımızı yapalım şöyle. Şöyle ve evet. Tamam arkadaşlar, o zaman da bu kadar olsun diyeceğim. Evet, son olarak da bir hızlı görev oynayalım. Biraz daha zaman geçsin. Bakalım sizin şansınıza nadir bir şey verecek mi? Oo. Ya bir şey diyeyim harbiden. Ben videoda hızlı görev oynayınca Flamethrower var ya, hiç Flamethrower vermiyordu aslında. Bakalım bu hızlı görev geçebilecek miyiz? Arka plan böyle. Hadi bakalım. Geç, ben niye korkuyorum ki? Zaten benim şeyim de var. Adını siz getirin. Flamethrower'ım da var. Evet. Korkmama gerektirecek bir durum yok aynen. Yani bu kadar basit yani. Evet, buradan 2320k altın aldık. Neyse arkadaşlar, o zaman bakalım bu videomuz arkadaşlar. 10. haritamızda gene ilerledik bayağı başladık şekilde. 10. level'dan oynamaya başladık ve 1, 2, 3, 4, 5 level ilerlemişiz ve ekstradan bir hızlı görev oynadık ve gerçekten güzel olduğunu düşünüyorum. Diğer videomuzda arkadaşlar yani birkaç gün sonra Kadir dayımızı alıp oyundaki her şeyimizi açmış olacağız yani her şeyi. İstesem şimdi şu an açabilirim ama yani öyle açalım arkadaşlar. Öyle daha güzel olur. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like abone olmayı unutmayın. Bir dakikada görüşürüz. Şimdi kendinize bakın. Bay bay.